Merhaba arkadaşlar, Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu, tarçınlı, fındıklı harika güzel bir kek yapacağım. Lezzetli bir kek olacak arkadaşlar. Kış aylarında çok uygun bir kek olacak. Hemen tarifime geçiyorum. üç adet yumurtam var. bir su bardağı şekerim var, toz şekerim arkadaşlar. bir çay bardağı sıvı yağım var. üç adet yumurtam, bir su bardağı rendelenmiş havucum var. Fındığımız, iki su bardağı unumuz, bir çay kaşığı birazcık daha fazla tarçınımız var. Kabartma tozumuz, vanilyamız ve üzeri için pudra şekerimiz var arkadaşlar. Hemen yumurtalarla başlayalım. Tab- tabağımıza hemen üç adet yumurtamızı ilave ediyorum arkadaşlar. Ve bir su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Hemen blenderımla Evet arkadaşlar, şimdi de bir su bardağı rendelenmiş havucumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir su bardağı havuç ilave ediyoruz. Havucumuzu da blenderımızdan geçiriyoruz arkadaşlar. Püre haline gelene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de unumuzu ilave ediyoruz. iki su bardağı unumuz arkadaşlar. Hemen çırpmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar hemen kabartma tozumu ve vanilyamı da ilave edeceğim ve yağımı da ilave edeceğim arkadaşlar. Bir çay bardağı yağımız var, sıvı yağımız, bir adet kabartma tozumuz ve bir adet vanilyamız var. Çırpma işlemimize devam edeceğiz. Kekimizi blenderla yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü havuçlarımız sert olduğu için püre haline getirebilmek adına blender kullanıyoruz. Ve bir çay kaşığı tarçınımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha çırpacağız. Evet arkadaşlar, şimdi fındıklarımızı ilave edeceğiz. Artık blender kullanmamıza gerek yok. Bundan sonra bir kaşıkla devam edeceğiz. Şimdi kırılmış fındıklarımız var arkadaşlar. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle göstermek de istiyorum. Şunu kıvama bakar mısınız arkadaşlar? Mis gibi kış ayları için harika lezzetli bir turuncu kekimiz var. Fındıklarımızı da iyice karıştırdık arkadaşlar. Şimdi yağlamış olduğumuz tepsimize boşaltacağız. Daha sonra da yüz seksen derecelik fırınımıza vereceğiz. Evet. Tepsimize boşaltabiliriz. Evet arkadaşlar, kekimizi tepsimize koyduk. Şimdi fırınımıza verebiliriz. Kekimiz olmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuçlu kekimiz mis gibi oluyor. Hemen kekimizi kontrol edelim arkadaşlar bir bıçak yardımıyla. Çok az daha pişmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, muhteşem havuçlu kekimiz harika lezzetiyle kış aylarınızda afiyetle yiyebileceğiniz mis gibi bir kek oldu arkadaşlar. Muhteşem görüntüsüyle, harika lezzetiyle harika bir kek oldu arkadaşlar. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun.